Göbek fıtıklarının önemli bir kısmı kadınlarda hamilelik sırasında ortaya çıkar. E, hamilelik sırasında ortaya çıktığı için e, daha önceden yapılacak bir şey yoktur. Ama eğer göbek fıtığı önceden biliniyorsa ve hamile kalınması planlanıyorsa ben hastalara hamilelik öncesi göbek fıtığının onarılmasını her zaman tavsiye ediyorum. Ama böyle bir fırsat eğer kaçtıysa veya artık böyle bir fırsat yoksa, hamilelik sırasında hastalık ortaya çıktıysa e, o zaman hamileliğin bitmesini, doğumu, çocuğun emzirme döneminin bitmesini, ancak ondan sonra gerçek bir fıtık tedavisi, göbek fıtığı tedavisi yapılmasını öneriyorum. Buna karşılık çok sık gördüğümüz bir durum var. Jinekologlar hamilelerde e, sezeryanla özellikle yaptığı zaman doğumu dikişlerle içeriden o deliği onarmaya çalışıyor. Bu iyi niyetle yapılan aslında bir yaklaşım. Hastanın kolaylığı açısından ikinci bir ameliyattan kurtarmak için belki. Ama e, dikişle onarılmış göbek fıtıkları kısa bir süre sonra dikiş yerlerinden açılıyor ve daha büyük fıtıklar haline geliyor. Daha büyük fıtıklar haline gelmekle kalmıyor, kısa zamanda da büyüyebilen fıtıklar haline geliyor. Çünkü göbek iç halkası normalde e, bir düğme iliği gibi kenarları sağlamdır. Kolay kolay ve hızlı büyümez. Ama siz onu dikişle geçip de o sağlam dokuyu ortadan kaldırdığınız zaman çok kolayca yırtılan ve çok büyük boyutlara ulaşan fıtıklar ortaya çıkar. O nedenle hamilelikte göbek fıtıklarını dikişle onarmak yerine çocuğun doğumunu ve süt verme dönemini beklemek lazım ve bu dönem sona erdikten sonra da yama ile mutlaka onarılması daha doğrudur.